Herkese merhabalar, Ghost Freezy kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Sunkenland. Umarım oyunun ismini doğru telaffuz edebilmişimdir. Bir hayatta kalma oyunu, erken erişimde yanılmıyorsam. Oyunun açıklamasını sizlere direkt okuyacağım. Evet arkadaşlar, oyunun açıklaması: modüler üs inşası, batık şehirlerde arayış, el sanatları, üs savunması ve kaynaklar ile topraklar için NPC klanlarının istilalarını içeren Waterworld temalı bir hayatta kalma oyununa hazır olun. Su apokalipsi için hazır mısın diyor açıklamasında. Yani su altında kalmış bir şehir. Tabii ki de bir adalar, su üstünde de yerler var, deniz üstünde de yerler var. Yani bir şehir batmış. Raft'a da benziyor. Yani çoğu oyuna referans var. Oyunun hikayesi yok. Hani gördüğünüz gibi direkt loot diye denize düştük. Orada bir ses sorunu oldu. O yüzden konuşamadım. Şimdi direkt loot'a mı dalacağız? Envanterimizi taptan açabiliyoruz. Söyledim mi bilmiyorum. İlk bakış olacak. Eğer video izlenirse devamını çekeceğim. Taptan da envanterimizi açıyoruz. Taş balta yapacağız. Burada metal istiyor. Ahşap levha istiyor. Burada metali şu arabayı kırarak herhalde F'e basarak burada metali buradan sağlıyoruz. Oyunun grafikleri gerçekten tatlı bir grafik tarzı var. Güzel. Yani araştırıp etrafı araştırıp keşfettiğimiz bir oyun. Oyunun da söylediği gibi NPC'ler var oyunda ve bu NPC'ler bize zarar verebiliyor. Yanılmıyorsam adamıza da gelebiliyorlar. Bakın baltamızı hemen yaptık. Adamıza da gelebiliyorlar diyebiliyorum yanlışım yoksa. Yani bize de saldırabiliyorlar yanlışım yoksa. Şu odunu bir kıralım. Odun kırması biraz tuhaf olmuş çünkü ağaca vurduğunuzda böyle ağaç sallanıyor. Şu şöyle, şunu kırabiliyoruz. Çok güzel. Çalı tohumu demiş. Ben şimdi bunu kullanmayacağım. Envanterde yer kaplamasın. Biz etrafı bir kıralım. Ondan sonra artık ne yaparız? Ev mi yaparız? Keşif mi yaparız? Bakacağız. Dediğim gibi ilk bakış olacak. En azından ilk bakış tarzı olacak. Stamina bitti galiba. Taş balta, kaba balta yapalım. Bu elimizdeki baltayı da kullanarak kaba balta yapalım. Daha iyi olur. Dediğim gibi çat diye kırdı mesela. Bunları alalım. Hem kırarken veriyor yanılmıyorsam ahşap levha. Hem de kırdıktan sonra veriyor. Aynen. Güzel yani. Oyunun bolluğu, loot bolluğu iyi. Şurada yengeç gördüm ben. O yengeç mi? Direkt standart deyip aklıma geldi. Şu odunları ben bir alayım. Bu odunlarla ev yapacağız. Şu yengeci öldürebiliyor muyum? CTRL ile eğilip merhaba yengeç, seni öldürmek durumundayım. Öldürebiliyorum. Seni de bir alayım ben. Pişiririz. Güzel yemek olur. Yengeçten. Şunu da kırayım. O niye öyle çat diye kırıldı? Enteresan. Umarım her şey ayarındadır. Oyun sesi vesaire. Şu ağaçları ben çat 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 bir kırayım hızlıca. Bu alanı bir temizleyelim. Staminamız dolmuş. Envanterimize bakalım. Şunları atalım. Evet. Tab'a bastığımızda yukarıda seçenekler çıkıyor. İnşa etmek. Burada inşa kısımları var. Oralar boş gelecektir. Burada sade yatak, yol tabelası, işgal bayrağı. Galiba bir adayla geçirdiğimizde bu işgal bayrağını koyacağız diye biliyorum yanlışım yoksa. Tahta sandık, metal sandık, cephane kutusu, gıda kabı, alet kutusu gibi çeşitli Depolamak için şeyler var. Hani ayırıyorsun. Sen uğraşmıyorsun. Mesela cephaneni buna koyuyorsun. Metalleri buna koyuyorsun gibi gibi. Güzel olmuş. Bunlara bu şekilde burada görev sistemi var galiba. Ahşap temel inşa et 4 tane. Araştırma tablosu inşa et. Basit arıtma inşa et. Bu görevleri yapacağız. Ondan sonra bu görevleri yapacağız. Ticaret karakolu konumunu keşfet. M'den basarak map açabiliyoruz. Map gayet büyük bu oyun için. Şu odunu da bir kıralım. Görevlere doğru o zaman ilerleyelim. Ahşap temel için ne gerekiyor? Nasıl yapacağım ahşap temeli? Benim hammer yapmam gerekmiyor mu? Yapıyor. Onarıcı çekiç. Acaba onarıcı çekiçle oluyor mu? Yapayım bir tane bakayım. Bakayım. Hasarlı olanları onarmamı istiyor ama ha, yok bu değil. Tamam, sıkıntı yok. Bunu da yapabiliyoruz her türlü. Evimizi şuraya kuralım. Çat, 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 çat. Yaprak üstünde oldu ama büyük bir ev yapmayacağım. Geri dönmek. Ahşap temel. Yeter umarım odun ya. Bakayım odunumuza. Yeter ya, her türlü yeter. Tekrardan B'ye bas. Odun. Çat. Şuraya da çat çat çat. Şuraya da bir kapı yapalım. Pardon. Niye koymuyorsun? Kapı duvarı. Heh, tamam. Bunlardan da yapabiliyoruz aslında. Dur bakayım. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim ya. Ahşap duvar. O alçak duvar. Tamam tamam tamam. Tamam, sıkıntı yok. No problem o. Kapıdan da bir yapalım. Çatı nasıl yapacağız? Şu kolonları koyalım bir çatı yapmak için. Büyük ihtimal kolonlar ihtiyacımız olacak. Ama burada metalimiz bitti tabii ki. Tak. Ortaya koyduk. İşi bitirdik. Sonra bir tane sandık yapalım biz. Tahta sandık yapalım. Gereksiz şeyleri buraya koyarız. F sandık. Mesela yedik yanlışlıkla. Yengeci buraya koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. İki tane var. Bunu koy. Odunlar kalsın. Tamam. Görevde başka ne istiyor? Onu yapalım. Göreve bakalım. Kapıyı bir kapatamıyor muyum? Kapat. Tamam. Taba bas. Göreve gel. Araştırma tablosu inşa et diyor. Tamam, inşa edelim. Nereden ediyoruz? Bileşenler hurda metal istiyor bizden. Bileşen hurda metal. O zaman denizin altına dalma vakti. Sayın arkadaşlar. Bir denizin altına dalalım bakalım ne varmış. Evet, oyunun grafikleri güzel. Hani bana göre optimizasyonu güzel. Ben beğendim oyunu. Oyunun gideri var. Dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam oyun erken erişimdeydi daha. Aynen, erken erişim oyunu. Şimdi teyit ettim. Steam'den bakarak. Şöyle bir şunu kıralım. <coughs> Stamina bitti, pardon. Tamam, bunu kırdık. Stamina bitti. Solda otomatik kaydetme çıktı. Tamam, şuradan şöyle tekrar dalalım. Bakalım ne bulabileceğiz. Göreceğiz. F'ye basarak araştır. Bileşen bulduk. Tamam. Kırsak kumaş mumaş çıkar. Yine de bir kıralım. Kır abi, kır abi, kır abi, kır abi, kır abi, kır. Bayağı uzun sürüyor kırması. Şu arabayı da bir <coughs> araştıralım. Metal çıksın. Bileşen de çıktı. Çok güzel. <coughs> Su yüzüne çıkalım. Şu büyük binaya da gideceğim. Yunus balıkları tarzı bir şey yüzüyor. Kılıç balıkları bunlar, pardon.
Kılıç balıklarına da dikkat etmemiz gerekiyor tabii ki. Buraya tak atlayalım direkt. Şurada bir şey var. Onu bir alalım. Toplayabildiğimiz kadar toplayacağız loot konusunda. Kısacası işsizlik yapacağım yani loot konusunda. Her ne kadar ilk bakış olsa da güzel toplayacağım. Belki video izlenir, seriye devam ederiz. Hani seri seri çekmeye başlarız oyunu. O zaman da güzel olur. Öyle bir daha bir daha şey yapmayız. Bilinmeyen harabeler keşfedildi diyor. Burası bilinmeyen harabelermiş. Ama oksijenimiz bitiyor. Oxygen Subnautica'da oxygen diyordu. Subnautica. Şuraya bir tekrar atalım. Dediğim gibi her oyuna, her hayatta kalma oyununa referans gönderiyor oyun. Yanlışlıkla şey yaptım. Şöyle devam ediyoruz. Şimdi abi şöyle tamam. Evin içine giremiyor muyuz? Allah belanı vermesin, köpek balığı var. Köpek balığı var, kaç kaç. Kaç oğlum kaç. La bak kötü düşen kaç. Oğlum Ghost kötü düşen bak. Şu arabayı da bir lootlayacağım. Köpek balığı gitti mi? Aman abi. Benden uzak olsun da. Şöyle yukarı bir çıkalım. Şu hurda şeyini de alalım. Sonra araştırma tablosunu yapalım. Pardon, benim hatam, benim hatam. Araştırma tablosunu yapalım. Evet, şimdi araştırma şeyini de yapalım. Buraya tak diye yaptık. Tamam. Buradan araştırmalarımızı yapabiliyoruz. Aa, kürekli tekne bileşen istiyormuş. Tekne de yapabiliyor muyuz? O zaman bileşen bulup ben hızlı bir tekne yapayım hemen. Evet, geldik. Şimdi bileşen buldum. Şu tekneyi bir araştıralım. En azından gideceğimiz yere tekneyle gideriz. Amelelik yapmayız. Şimdi inşa etmekten şu tekne bölümünden 8 tane bileşen istiyor. Hay senin ben. Neyse tamam, onu hallederiz. Şimdi buradan dalış paleti, çarçurt, el yapımı, hava dolum istasyonu, el yapımı hava deposu. Hava deposu içinde kauçuk istiyorsun. Ya burada bayağı bir şey yapabiliyorsun anladığım kadarıyla. Burada zırhı yap bakayım. Şunu da bir keşfet bakayım. Şunu da bir keşfet bakayım. Onu da keşfet. Ya bayağı bir şey yapabiliyoruz. Bir de şey hani bileşen bulduğumuzda bayağı bir şey yapabiliyoruz. Yay yapmak için bir halat istiyor. Yay yapalım. Tamam. O zaman ben bir bol bol loot yapıp geleyim. Yani çünkü video uzamasın. Lootlarımızı bir yapalım. Geleyim hemen. Evet, ben burada bir adaya geldim. Burasını göstermek istediğim için sizlere. Yamyamlar var ve yamyamlar denizde yüzebiliyorlar. Şu yamyamı da bir indireyim. Bu da öldü. İlginç. Yamyamların denizde yüzmesi. Su bulduk. Çok güzel. Başka bir yaratık var mı burada? Başka yok. Şurayı bir araştıralım. Belki bileşen çıkar. Bize bayağı bir bileşen lazım. O yüzden çat. Vur abi. Şunu da bir araştıralım. Otomatik yiyebileceğim de fulle. Oh, afiyet olsun paşam. Bayağı bir metal çıkıyor. Bir hurda metal bileşen çıkmıyor ya. Bileşeni ben üretemiyor muyum? Üretebiliyorsam amelilik yapmayayım. Ama üretemiyorum galiba. Bir tane şey yapıp kumaş bulalım da çanta yapalım bir tane. Kumaş çıktı mı bize? Heh.
Çanta. Heh. Belli bir alan daha genişledi. Güzel oldu ama yine oksijen bitecek. Oksijenimizi fullleyelim. Adamıza gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bir teknemizi yapalım ama ondan önce uyumamız gerekecek büyük ihtimal. Şimdi kiriş şeyi de yapacağım da. Kiriş şeyinden önce tekne mi yapsam? Bence tekne yapayım ya. Oha, kafam kadar. Tekneyi şuraya bir koydum. Şimdi kiriş şeyini de bir araştıralım. Yapamayacağız büyük ihtimalle. Halat istiyor. Araştır. Silahtan mı? Nereden? Buradan değil. Kiriş şeyi. Aynen. 8 tane bileşen istiyorsun. Tamam. Evimize bir girelim. Yatak yapamıyor muyuz? Yapabiliyorsak yapalım abi hemen. Yatak buradan. Kumaş istiyorsun. Çok güzel ya. Evet, ben biraz topladım, hani loot falan filan yaptım. Öncelikle şöyle göstermek gerekirse modern silah seti buldum hatta. Böyle, şimdi modern silah buldum hatta. Şu şekilde kaç tane? 28 tane de mermisi var. Hani böyle bir silah tabi de. Dur bakayım. Oo, güzel. Tek atıyor. Biraz yavaş şey yapacağız ama. Şimdi göreve doğru ilerlemek istiyorum. Ben görevleri unuttum. Dalış paleti, basit arıtma inşa et, basit ızgara inşa et diyor. Tamam, basit ızgarayı inşa edelim şuraya. Sonra basit arıtma diyor. Ahşap levha. Ahşap levha bizde büyük ihtimal bunun deposuna da koyduklarım var. Yam yam gibi olduğum için. Aynen, deposuna koyduklarım. Şöyle şimdi inşa etmek, basit arıtma görevleri yapalım. En azından ne nasıl onları göstermiş oluruz. Deniz suyu ekleniyor. Deniz suyulu bir kova gerekiyor diyor. Kova. Ben buradan kova yapabiliyor muyuz arkadaşlar? Kim? Aynen. Onu da göstereyim sizlere. O mekaniğini göstereyim en azından. İlk bakışın bir anlamı olsun en azından. Deniz suyunu doldur. 5 tane ekleyebiliyoruz. Alın için, tamam. Hem alabiliyoruz hem içebiliyoruz. Buraya da odun ekleyelim. 10 tane. Buraya balığımızı ekledik. Tamam. Hava dolum istasyonu araştırdım. Ondan sonra bunu bir koyalım. Evet, el yapımı hava deposu ama 5 kaç? Ya bayağı bir şey istiyor bunda da. Ya bu şekilde şimdi şuradan görevleri göstereyim. Yani ızgara mantar yap, ticaret karakolunu araştır diyor. Dalış paleti yap diyor. Görevleri yapıyorsunuz. Bu yaptıkça ilerleyecek herhalde. Ama ben biraz aksiyonu dalmak istiyorum. Şu hangarlı bir yere gideceğim. Bakalım aksiyonu nasıl? Uyuyalım. Aksiyona dalıyoruz. Korsan sığınakları seviye 2. 5 kişi var. Merhabalar. Merhabalar. Bu ne lan? Bir dakika. Allah. Kolsuzluk işte. Merhaba kardeşim. Vay, 200 vurdu. Şunu da bak, belki onarır. Allah sapladı bize. Oğlum seni göremedim lan ben. Ölmemiş. Oha. Ölmedi.
Şimdi öldü. Nasıl öldü lan? <laughs> Aha, ekran kartı bulduk. Oo. Aa, tepede. Lan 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 lan. Dur. 3 kişi var diyor. Daha 2 kişi gözükmüyor ortada. Kanka bir dakika. Allah. O da kolsuzluk yap. Allah. Ne oluyor lan? Oğlum. Manyak mısınız lan? Aklım çıktı. Hacı abi böyle gelinir mi insanın üzerine? Korktum lan. <clears throat> Görmezden gelebilir miyiz? Bu indi, bu da indi. Oğlum aklım çıktı size var ya. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Aklım çıktı. Araştıralım, içelim. İç babam iç. Araştır. Aha, gömlek bulduk. Hadi yine iyisin. Kıyafetin oldu. Bir kişi hala var ama. O kişi nerede acaba? Burada. Ne kadar arkadaşlarını öldürdüm. Seni öldürmesem olmaz. Sen yalnız kalma. O zaman gidiyoruz. Can gitti biraz, yapacak bir şey yok. Silah bayağı iyiymiş bu arada. Adama 200 vurduk ya. Bayağı kuvvetliymiş. Evet. Bizim adamız şurası. Evet, adamıza gelmiş bulunmaktayız. Şimdi işgal bayrağı muhabbetini yapmak istiyorum o yüzden. Burada metal mızrağı yapmak istiyorum. Tahta mızrak istiyorsun. Yapabiliyor muyum şimdi? Yap. Evet, işgal bayrağını buraya diktiğimizde işgal edilmiş ada. Binayı yeniden adlandır. Bizim ada oluyor burası. M'ye bastığımızda yeşil yer bizim adamız oluyor. Yani burada haritada ne kadar gidebilirsek gidelim şeyimiz, adamız gözüküyor olacak. Bu da güzel bir detay olmuş. Standart Deep'te yoktu bu. Keşke gelseydi. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk bakışımız bu şekildeydi. Umarım hani bir hatam olmamıştır. Sizler de aklınıza takılan bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.